Karşıya portmanto yapıyoruz. Vallahi arkadaşlar ben bile hayret ettim. seksen metrekareye bunlar sığar mı diye. Ama sığdı. Elektrik elektrik hattımızı çektiler. İşte bu direkten elektrik alacağız. Hep müracaatını yaptık. Bekliyoruz. Burası evimizin önü. Bacamızı da yapmışlar. Çatımız az bir iş kaldı. Bugün hava yağışlı diye gelmemişler. Yarın bitecek. Yağmur yoksa gelip bitirecekler inşallah. Burası tam arka tarafımız oluyor. Evet arkadaşlar, merak ettiniz herhalde bu kadara ne kadar mal oldu diye. Şu aşamada arsa hariç iki yüz elli lira gitti. Şu gördüğünüz videoda izlediğiniz, gösterdiğim olay iki yüz elli Türk lirası. Maalesef. Arsa hariç. Arsalar burada. Mesela şurada satılık var sahibinden. Bizim kadar dört yüz metrekare. altı yüz seksen lira istiyorlar. Biz geçen sene iki yüz liraya aldık. altı yüz seksen lira olmuş arkadaşlar bir senede maalesef. Yani tek katlı eğer seksen metrekare ben tek kat yaptım. Esasında bütçem el verseydi üstüne bir seksen daha koyabiliyordum. O hakkınız var. İki kat dubleks yapma olanağınız var. seksen seksen hakkınız var. Fakat ben böyle müstakil tek katlı köy evi gibi idealimdi. Yani hep hayalim buydu. İnşallah isteyenlere de Allah nasip etsin. Yani şu anda hava bulutlu ama sabah yağmur yağdı üçe kadar. Biraz evvel durdu. Hiç rüzgar yok. Bakın rüzgar gülleri bile dönmüyor artık. Çok az, hafif.
Bu yön Akbük'e gidiyor. Bu yön Akbük yedi kilometre. Bu yolun tepenin arkası Bafa Gölü ve Bodrum'a doğru gidiyor. Buradan Didim on iki on beş kilometre arası. İstanbul'dan burası da beş yüz doksan kilometre. Bodrum yolu üzerinde Yeşiltepe. Evet, çok güzel villalar var burada. İngilizler genelde yapmışlar. O villalar da iki buçuk trilyondan başlıyor. En, en ufağı havuzlu. Hepsinde de havuz var yalnız. Şeyine göre, yerine göre iki buçuk trilyondan başlıyor. Fakat oradaki arsaların çoğu yedi yüz metrekare. Evet. Yalnız bu bölgede arsalar dört yüz metrekare. Bakın nerelere evler yapmışlar. Hele bir tane de şurada var. Bakın ta görüyor musunuz? Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bacası ve damı gözüküyor. Sessiz, sakin. Böyle arkadaşlar. Biz e, yalnız şunu söyleyeyim. E, biz yerden toprağın altında kaldı. Biz yani yerden bir buçuk metreye yakın yükseğe yaptık evi. Yani yer zemininden şu gördüğünüz bohçalamayla beraber alta doğru indi temele. Bir buçuk metre yükseğin üzerine kurduk. Buralar tabi daha bahçe taş duvar yapacağız. Taş duvar. Ondan sonra bu buralar dolacak. Bu bölüme kadar.